Selamaleyküm arkadaşlar. Endonezya'dan hepinize merhabalar. Bugün sizlere Endonezya'da evleneceğiniz zaman KUA'nın istediği bazı evraklar hakkında bilgiler vereceğim. Hangi evrakları istiyor, ne yapmanız gerekiyor? Biraz bu konular hakkında bilgiler vermeye çalışacağım. Videoya geçmeden önce arkadaşlar kanalımıza abone olup videolarımızı beğenerek ve yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar yeni bir bilgi vermek istiyorum. Endonezya'ya 30 gün turist olarak verilen vize kalktı şu anda. Yani Endonezya'ya 30 gün boyunca turist olarak seyahat edebilirsiniz. Herhangi bir vize ücreti falan ödemiyorsunuz. Yalnız bunu da söylemek istiyorum. Eğer 30 günden fazla kalacaksanız Endonezya'da, yani bu evlilik için olabilir veya bir iş ziyareti için olabilir. Yani farklı bir ziyaret amacıyla geliyorsanız 30 günden fazla kalacaksanız bu 30 günlük vizeyi sadece yani 30 gün sonra ülke dışına çıkış tekrar giriş yapmanız gerekiyor. Sadece 30 gün geçerli. Endonezya içinde uzatamıyorsunuz. Öbür türlü eğer fazla kalacaksanız farklı bir vize çeşidi alabilirsiniz. Veya yine B1 turist vizesini alabiliyorsanız onu alıp Endonezya içindeyken bir 30 gün daha uzatarak toplam 60 gün kalabilirsiniz. Kısacası turizm amaçlı 30 günlük verilen vize kalktı. Artık ücret ödemeden 30 gün boyunca Endonezya'da turizm amaçlı seyahat edebilirsiniz. Şunu da ekleyeyim. Bazı insanlardan hani KUA evleneceği zaman vize örneği istiyor. Bir vize fotokopisi istiyor. Eğer ki vize kod fotokopisi isterse KUA sizden, hani eşiniz orada belirtsin. Hani artık Türkiye ile Endonezya arasında vize anlaşması var. Eşim 30 gün boyunca vize almadan burada seyahat edebilir. O turist vizesiyle gelecek, yani ücret ödemeden. Ha KUA yine illaki bir vize olsun elinde derse farklı vize çeşitleri var. Farklı vize çeşitleri alarak onun bir örneğini, bir fotokopisini KUA'ya sunabilirsiniz. Eğer arkadaşlar daha önce evliyseniz, Endonezya'da yaşamak istiyorsanız veyahut da işte Endonezya'ya geldiğiniz zaman evlendiniz, Endonezya'da yaşamak isteyip de Endonezya'da KITAS vizesi yani oturum almak istiyorsanız, hani gittiniz göçmenlik bürosuna yapamadınız. Herhangi bir sıkıntı yaşarsanız oturum almak istediğiniz zaman bu konuda da bana ulaşabilirsiniz. Belli bir ücret karşılığında kitasınızı alıyoruz arkadaşlar. Bunun da bilgisini vermek istedim. Evet arkadaşlar, gelelim şimdi asıl konumuza. Buraya evlenmeye geleceğiniz zaman önce şunu belirteyim. Şu anda bir liste yaptım. Bu listedeki evrakların hepsini KUA istemeyebilir. Ben totalde istenilecek evrakların hepsini yazdım. Bunu zaten gelmeden önce eşinizle konuşup eşinizi yönlendirin. Siz gelmeden hani biz oraya geleceğim işte yaklaşık bir ay önceden başlayın işlemlerinize. İşte geleceğim zaman KUA'ya git sor. Bizden benim yanımda getirmem gereken evraklar nelerdir, benden hangi evrakları istiyorlar diye sorsun. Onun dışında genellikle totalde istenilen evrakları söylüyorum arkadaşlar. Evlenip de boşandıysanız boşanma belgesini istiyorlar.
Nüfus kayıt örneği, doğum belgesi, ikametgah adresi, ikametgahınızı belirten bir belge, kimlik fotokopisi, anne babanızın ve sizin kimlik fotokopisini istiyorlar. Anne baba rahmetli olduysa veya baba rahmetli veya anne rahmetli ise, yani ikisinden biri de şey yapıyorsa onun ki sadece bir tanesinin kimlik fotokopisi de yeterli olabilir. Adli sicil kaydı, diploma, pasaport fotokopisi, sağlık raporu, fotoğraf, arka fonu beyaz ve arka fonu mavi olmak şeklinde iki tane farklı fotoğraf olsun. Zaten eşinize göndereceksiniz ya siz gelmeden önce. Mavi istiyorlarsa, sizin gönderdiğiniz fotoğrafın arkası beyazsa o gidip orada mavi olarak çoğaltabilir yani. 3-4 tane gidip fotokopiciden aynı fotoğraftan arka fonu mavi olarak yapabilir. CNA evlenme izin ehliyet belgesi arkadaşlar. Bu belgeyi de önce size şöyle söyleyeyim. Bu yazdığım, size söylediğim evrakları bir kağıda not edin. Bunlar sizin aklınızda bulunsun. CNA evlenme izin ehliyet belgesini de Jakarta'ya geldiğiniz zaman konsolosluktan temin edebilirsiniz arkadaşlar. Konsolosluğa gideceksiniz. Konsolosluk size bir hem CNA evlenme izin belgesini verecek. 9 dolar bir ücreti var. Veya 8 dolar da olabilir. Bazen 8 oluyor, bazen 9 dolar oluyor. Orada zaten size bir liste verecek. Evlendikten sonra oraya vize için götürmeniz gereken evrakları ve evliliğinizi yasallaştırmak için, yani tescil etmek için gerekli olan evrakların bir listesini verecek. Yani nerede neler yapmanız gerektiğini orada zaten size bir dosya halinde verecekler. Bu daha önce söylediğim evlenip boşandıysanız boşanma belgesi, nüfus kayıt örneği, doğum belgesi, ikametgah adresi, anne baba ve sizin kimlik fotokopiniz, adli sicil kaydı, diploma, pasaport, işte sağlık raporu ve fotoğraf. Bunları da siz gelmeden önce, hani bir ay önce eşiniz gidip soracak ya sizden istenilen belgeleri. O zaman işte hazırladığınız zaman bunların içinde hepsini istemeyebilir. Sadece işte ikametgah adresi, nüfus kayıt örneği, doğum belgesi, bir de pasaport fotokopisini isteyenler de var. Yani sadece 3 evrak veya 4 evrak isteyen kualar da oluyor. Bu total dediğim gibi, yani totalde istenilen evraklar. Bunları siz gelmeden önce hazırlayacaksınız. Eşinize göndereceksiniz. Bir de bunları şöyle söyleyeyim. Endonezya diline tercüme ettirmeniz gerekiyor. Yani Endonezya tercümesini istiyorlar zaten. Onu da yani yaptırabilirsiniz farklı bir yerde veya bize ulaşın, biz bu konuda da yardımcı olabiliriz. Bunları tercüme ettirip eşinize gönderttireceksiniz. Eşiniz de gidecek KUA'ya, KUA'dan nikah randevusu alacak. Atıyorum sizin geldiğinizden 2 gün sonraya mesela biletiniz hazırdır. Atıyorum ne zamana? Ağustos'un 10'una.
Ağustos'un 15'ine nikah randevusu alacak. Daha sonra siz ayının 10'unda, Ağustos'un 10'unda Endonezya'ya indiğiniz zaman konsolosluğa gideceksiniz. Konsoloslukta ben buraya evlenmek için geldim deyip evlenme izni ehliyet belgenizi isteyeceksiniz. Orada ücretini ödeyip aldıktan sonra eşiniz zaten randevuyu almış olacak ya KUA'da. Gideceksiniz birlikte KUA'ya. KUA'da bu da benim evlenme izin ehliyet belgem, bir tek bu eksik kalmıştı, onu da getirdim dediğiniz zaman ayın 15'inde gelip sizin nikahınızı yapacaklardır. Bunların dışında farklı evrak isteyenler de oluyor. Aynı dediğim gibi az önce vize fotokopisi isteyen kualar oluyor. Banka hesap dökümü isteyen kualar oluyor. Yani ne alakaysa artık yani onları ben de bazen yani şaşırıyorum yani. Ne alaka, ben evleneceğim zaten param olmasa evlenir miyim? Yani kuanın benim bankadaki paramla işi ne yani? Hani onlar da bazen insanın kafasını karıştırıyor. Ve bunu da belirteyim arkadaşlar. En başta da söylediğim gibi benim söylediğim evraklar totalde olanlar. Eşiniz gelmeden önce gitsin sorsun kuaya. Kua ona bir liste verecektir zaten. Bunun içinde 3 tane de evrak olabilir, 4 tane de evrak olabilir veya 2 tane evrak olabilir. Yani değişebilir. Benim söylediğim evraklar totalde olanlar. Yani KUA sizden hangi evrakları istiyorsa sadece onları hazırlayıp KUA'ya teslim etmeniz yeterli olacaktır. Size söylediğim evrakları daha önceden hazırlayın. Endonezya diline tercümesini ettirin. WhatsApp üzerinden de PDF yaparak eşinize gönderirseniz eşiniz onun çıktısını alıp götürüp KUA'ya teslim edebilir. Sadece CNA ehliyet, CNA evlenme izin ehliyet belgesini Jakarta'dan konsolosluktan alacağınız için onu orada KUA'ya eşiniz gittiği zaman belirsin. Eşim düğünden 5 gün önce buraya gelecek veya 3 gün önce buraya gelecek. O zaman Jakarta'dan alıp getirip size teslim edeceğiz dediği zaman KUA zaten sen Türkiye'desin, nereden gelip Endonezya'dan alacaksın, onu anlayışla karşılayacaktır. Tamam olur diyecektir. Yani eşiniz geldiği zaman Jakarta'dan elçilikten CNA evlenme izni ehliyet belgesini alıp onu da götürüp birlikte teslim edebilirsiniz. Veya eşiniz Jakarta'ya yakın bir bölgede oturuyorsa veya Jakarta'da oturuyorsa ona da vekalet verip vekaletle gidip sizin adınıza konsolosluktan CNA evlenme izni ehliyet belgesini alabilir ve götürüp teslim edebilir yani KUA'ya. Onun dışında arkadaşlar, eğer Endonezya'da evlenince rehberlik hizmeti almak istiyorsanız veya danışmanlık hizmeti almak istiyorsanız, Endonezya'da evlenip evlilik üzerine oturum almak istiyorsanız veya daha önce evlenip de Endonezya'ya taşınıp yerleşmek isteyen arkadaşlar, yani Endonezya'da oturum almak isteyen arkadaşlar varsa o konuda da bana ulaşabilirler. Belli bir ücret karşılığında size yardımcı olabilirim. Açıklamalar kısmına da hem iletişim bilgilerimi hem WhatsApp numaramı bırakacağım. Oradan bilgi almak isteyen arkadaşlar veya rehberlik almak isteyenler, oturum almak isteyen arkadaşlar varsa bana ulaşabilirler arkadaşlar. İnşallah eksik bir şey söylememişizdir.
Şimdilik söylemek istediklerim bu kadardı. Umarım faydalı bir bilgi olmuştur sizin için. Bize destek için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Endonezya'dan hepinize saygılar, selamlar. Hoşçakalın diyorum.